Eyvallah.
Bilet, bilet, bilet.
Oğlum bak, manevi piyangomuza yoğuş. Ne lan bu iktidarsız, isteksiz tavırlar ya? Zurnik.
Ceva ortağım ya. Senden saklayamam hacı. Domuşuk doğurmayacağım diyor, çocuğu aldıracağım diyor. Keşke bana aldırsa da ben doğursam hacı ya. Transferi kes.
Oğlum bak koy beline rahvan gitsin. Onu anası dolduruyor. Benim tanıdığım domuşuk dolmaz. Ancak senin doldurduğunla kalır, tamam mı? Hadi oğlum. Yoğuş, manevi. Aa, manevi piyango. Güzel abicim benim be. Yayana kuvvet. Kaç beygirsin sen? Gel bir bilet al. Araba kazan. Sürpriz sanatçılar ve daha niceleri.
Bilet, bilet. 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 Bayan. Bayan. Sen hiç hayatında çocuk aldırdın mı ya? Ne yaptın?
Hayır.
Mesela bu çocuk. Bu çocuğun hepsi mi? Yoksa yanlardan birazcık aldırdın mı sen bunu? Az göründü bu bana. He? Az göründü.
Ablacığım sen bunun kusuruna bakma. Bu çok zor günler geçiriyor ya. Abla, bir bilet alıp bu kötü anınızı arabayla şenlendirmek ister misiniz?
Hayır, istemiyorum.
Ulvi var ya, senin rehberini silerim bak, kendine gel. Zaten benim de kafam demarke.
İyi ortam kimse. Kimse almıyor. Herkes bana çıkmaz diyor. Ben de hak veriyorum millete. Biz gerçekten veriyoruz mu araba?
Tabii veriyoruz kamalak, inanmıyor musun sen bize ya? Yok aga bu böyle olmaz ya. Bademciğimiz kas yapar ancak konuşursak. Bize icraat lazım. <laughs>
Ne?
Talih fikri geldi aklıma kondu. Milli planlarım var. Yetersiz. Takip et beni. Şşt, yetersiz. Hazırladı mı kuş pisliğini?
Ortağım kuş macetini bekleyeceğim ben burada ya. Ben koskoca baba adayı adamım. <laughs> Bana bak. Bakkaldan puding aldım. Milletin kafasına bunu atacağım hacı. Aklı kes. Cevap kuş gibi adam ya. Vallahi olmadı ben yaparım. Çıkmaz deme. Yaparım.
Allah seni uçursun da güneye göç. Kanatlı Ulvi. Tam koruma sağlayan Ulvi. Yetersiz. Hazırlan, birileri geliyor. Talih kuşunu sindir oradan, ben sote. Ablacığım böyle bir şey olamaz. Vallahi billahi size kuş damladı, ben de yanınıza damladım. Böyle bir şey olamaz. Gün bugündür. Manevi piyango almaz mısınız? Hem eğlence de var, katılım cüzi. Demek ki size çıkma şansı tümsek.
E alalım bari. Ben inanırım böyle şeylere.
Size de sıçramış, siz de alın. Amorti mamorti bir şey çıkar. Hadi bol şanslar.
Aa, ana! Kaşık düştü ya. Neyse hacı, kaşığa ne gerek ya? Çok atayım da belki çoluğu çocuğu yalar.
O, bu da lan böyle nereden çıktı?
Aa, abicim böyle bir şey olamaz. Abicim bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Talih kuşu. Bak ben sana ne diyeyim biliyor musun? Üç beş kuş birleşip size talihe girdiler. Piyango almaz mısınız güzel abicim? Bak eğer almazsanız bu kuşlar sizin ağzınıza da pisler. Kafayı takmış gözüküyorlar size. He?
Ya siz serseri misiniz siz be arkadaşım? Defolun gidin ya. Dalga mı geçiyorsun insandan be?
Lan geri zekalı. Ben sana kaşıkla at demedim mi? Niye kürekle atıyorsun? Balçık.
Ya Ceva, bebeğimi alacaklar ya. Üstüme var mı? Sevo'dan aldıkları bebeğimi başka bir kadına koyarlar mı Ceva?
Oğlum in aşağı, üzüntüden yeksan olacaksın. Sarkık.
Seva!
Bir dakika.
Ya Cevahir bırakır mısın tuzluğu?
Hayır bandıralım bırakmam. Tuzsuz olan benim ya, bana gerek.
Yemeği koynumdan içeri dökseydin bari.
Belki de sen dökersin anne. Asırlık çınarsın ya. Bez bağlayayım mı koynuna?
Altına bağla sen o bezi.
Ya alt tarafı bir indi birbirinize soktu ya. Pişirdiniz mi bari indiği?
Ben yarın pişireceğim canım, taze taze.
Ben de yarın pişireceğim.
Ben biyolojik annemin tarifiyle pişireceğim.
Ya vay arkadaş. Bu yılbaşı arifesi öncesi bu. Ne bu gerginlik ya? Bakın ben bu evin babası olsam var ya, burası Amsterdam gibi olurdu. Çıt çıkmazdı.
Mürsel ne yapıyorsun iki saattir aşağıda sen? Ne bu tabaklar?
Ee, şey, bu, e, bunlar yıkanacak kurabiyem. Hadi bakalım bunları yıkarsın. Yılbaşında sirtek yaparız. Ondan geriye kırarız böyle ha.
Allah Allah ya. Ay, yani abuk sabuk şeyler yapıyorsun Mürsel ya. Allah Allah.
Nazan, kızım ortalık zaten gergin, bir de siz germeyin.
Ah! Kurabiyem. Bak hazırladım ben pijamalarını. Hadi git hop yatağa. Baksana yorgunluktan gözlerinin altı poşet bağlamış. Hop dönüşümsüz Mürsel.
Ay ben bunları giymeyeceğim Mürsel. Ben ayıcıklı pijamam var orada.
Aa! Vah, kaz kadar kadınsın kurabiyem ya. Boyun kadar kocam var. Bırak şimdi ayıcığı atçığı. Ta, alt giy şunları.
Ya Mürsel cıvıma. Herkes gergin zaten. Ben de gerildim davul derisi gibi. Çek şuradan.
Kurabiyem. Bak sakın bağırma. Sakın vallahi bak yukarıdakiler iner aşağı. Ben kendimi açıklayana kadar linç ederler beni. Bağırma açıyorum. Ay! Kurabiyem! Allah Allah! Yılbaşı eğlencesi için dansöz ayarlama işini bana verdiler. Bu o yani. Açıyorum. Bağırma.
Maşallah. Çok iyi ayarlamışsın işini. Ne işi var bu kadının yatağımın dibinde ya?
Kurabiyem. Gidecek yeri yoktu. Adı Messi. Arjantin göçmeni kendisi. Tanıştırayım. Of, çalışma izni yok. Polis basınca da buraya getirmek zorunda kaldım. Yani şey Bodrum'a koyacaktım ama anahtarını bulamadım.
Anahtarı gerek yok ki. Omuzla vursan açılır o kapı. Allah Allah. Ben sana demedim mi mahalledeki etkinliklerde görev alma. En erotik işleri sana kitlerler diye. Otele niye götürmedin?
Param yoktu. Allah Allah. Bütün parayı menajere verdim. Öğretmen evine götürecektim, o da yanlış anlaşılabilirdi. Bak işte her şey gayet doğal ve akıcı. Alalım götürelim onu, yerleştirelim Bodrum'a, ondan sonra yatalım. Kalktığımızda zaten yılbaşı, onbaşı derken top Erve Erbaş Mürsel.
Çek şuradan Mürsel, çekil. Allah'ım ya Rabbim ya. Al bacım şu parayı. Sen şimdi git. İki sokak aşağıda bir tane otel var şurada. Orada kal. Hem pahalı değildir hem de güvenlidir.
Sağ ol canım, kocan süründürdü beni.
Hmm.
Oh be. Süründürmüşüm. Hadi be. Güle güle Messi. Çok şükür bu işte rezaletsiz bitti. Vallahi adam gibi kadınsın ha kurabiyem. Hadi yatalım. Vallahi bak uykusuzluktan gözlerim gurulduyor. Gel, gel bir.
Dur bakalım coğrafyacı, dur sen dur. Benden habersiz iş çevirirsin çarşafa dolana dolana. Al, dolana dolana salona, hadi Mürsel.
Allah Allah. Kurabiyem ne yaptım ben şimdi? Yatıverelim şurada.
Hadi sus, hadi Mürsel git ya.
Kovuldun mu?
Mürsel evet hadi.
Azan. Acemi taşım. Sür beni.
Oh.
Sür sür.
Oh.
Sür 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 sür.
Ah Zeynep'im. Bana merhem süreceğini merhemle vuruyorum ba. Kız. Ver bir yanak.
Oh.
Anam! Ne yapıyorsun lan andropos? Sabahın nurunda bana yaşattığına bak eğimsiz. Aklım aktı lan!
Allah. Ya bu dansöz olayı yüzünden Nazan bana küstü. Kovdu beni ilişkimizden. Ay kirlendim. Ana, okula geç kaldım.
Hadi yürü kaç. Kaç.
Ee, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum.
Nazan nerede mi? Kurabiyem. Ee, bak ne getirdim sana doğadan. Hani ben çocuklara çiçek olun diyorum ya. Bak çiçekler çocuk olmuşlar. Sana getirdim. Hadi ya. Yeni yıla böyle sırıtarak girelim. Bak böyle. Hop, hop ve hop.
Ya Mürsel, sen benden dansöz gizledin. Ben senden akrobat gizlesem hoşuna gider mi? Yılbaşında kendini attın ortaya çıbanbaşı gibi. Mesafe koyuyorum sana.
Hala kırgınım. Tamam mı Mürsel?
Kurabiyem. Kurabiyem.
Ya baba bey, şunlara bir bak. Yılbaşı akşamını zehir zemberek ettiler ya. Sanki içlerinde benim gibi tavşan ilişkisi yaşayan var ha.
Bana altmış ikiden tavşan yaptırtma. Ya ne bu evdeki soğuk hava ya? Muazzez, anne, e, anne hindi yapmıştınız ya. E, getirin de görelim bakalım ya.
Yok hindi. Gelin benim hindimi yaktı.
Hanım annem de benim tarifimi çaldı. O yetmiyormuş gibi pişmiş hindime su kattı. Kendisi kadınlığın amentüsü olmak istiyor herhalde.
Hiç takma kafana babacığım, kadın toplumu işte. Bir gün seni prens yapar, bir gün teres.
Sen kadınları toplu idare etmeye bayılırsın zaten. Salak.
Anlamadım, ne diyorsun sen ya?
Ha neyi anladın ki Cevahir sen?
Sen ağzını açarken kulağını duyuyor musun bir kere değil mi?
Şş, önüne dön yemeğini.
Hangi masada olduğumuzu dikkat.
Önüne dön yemeğini ye Cevahir.
Bak benim Kerem hadi.
Yok, hiç şeyin yok yani. Senin abi dedim orada dansöz içinde. Sen orada sen Kız besle.
Kendimiz bir şey yapmak bence.
Ya yeter kesin! Ya ben evimde böyle yılbaşı istemiyorum ya. Herkes birbirine dargın, herkes küs. Ya hadi kalkın. Devirin kahveye gidelim. Hep birlikte. Hadi kalk, kalk.
Bu sahnedeki gençler kim?
Grip miymişler yoksa nezle mi olmuşlar orasını anlamadım Erdaim. Ben de sahne alın geçer dedim.
İlahi devir ya sende. <laughs>
Kimi acılar içimizden geçer, kimi anılar üstümüzden. Beni susturur, seni doldurur, bizi arkamızdan vurur. Kimi der elimin kiri ihanet, kimi der ne münasebet. İyisi mi sen beni azat et, sen sağ ben selamet. Kolay mı sandın? Kolay Olsaydı sen yapardın. Gidenin dostu olmaz derler. Gidiyorum gözün aydın. Kolay mı sandın? Kolay olsaydı sen yapardın. Gidenin dostu olmaz derler. Gidiyorum gözün aydın. Kimi sözler birbirine benzer, kimi sessizlikten beter. Beni kandırır, seni avutur, bizi arkamızdan vurur. Kimi der elimin kiri ihanet, kimi der ne münasebet. İyisi mi sen beni azat et, sen sağ ben selamet. Kolay mı sandın? Kolay olsaydı sen yapardın. Gidenin dostu olmaz derler. Gidiyorum gözün aydın. Kolay mı sandın? Kolay olsaydı sen yapardın. Gidenin dostu olmaz derler. Gidiyorum gözün aydın. Kolay mı sandın? Kolay olsaydı sen yapardın. Gidenin dostu olmaz derler. Gidiyorum gözün aydın. Kolay mı sandın? Kolay olsaydı sen yapardın. Gidenin dostu olmaz derler. Gidiyorum gözün aydın.
Saygıdeğer Boyacıköy halkı. Şimdi sizlere hiçbir masraftan kaçınmadan, hiçbir fedakarlıktan kaçınmayarak Arjantin'den transfer ettiğimiz Messi'yi takdim ediyorum. İşte karşınızda Messi.
ضحكتها ما حصلش، همستها ما وصفش، ضحكتها ما حصلش، همستها ما وصفش، رقتها ما تقولش، ونسيتها أنا ما أقدرش. ضحكتها ما حصلش، همستها ما وصفش، رقتها ما تقولش، ونسيتها أنا ما أقدرش.
Ne yaptın? Aldırdın bebeği. Nereye çıktı tayini?
Ya bana çemkirme. Bana çemkirme. Hormonlarım zaten hovarda. Kapa gözünü.
Ya.
Ya kapa.
Ha.
Aç şimdi. Bak Ulvi Top. İşte bu bizim bebeğimiz. Sana yılbaşı hediyem.
Bu ne ya? Bebeğin fotokopisini mi çektiniz? Hiç güzel çıkmamış. Biraz daha bastı senin kafasına.
Ya gerizekalı gerizekalı konuşma, bu ultrason. Yani benim içimin resmi. Bak şu ufacık gördüğün şey de bizim bebeğimiz. Aşk Tom, ben yapamayacağım. Vallahi doğuracağım, dayanamayacağım.
Sen! Aşk kitabım benim ya. Ay arkadaş ya.
Çok güzel.
İnce sol değil mi şimdi bu?
<laughs>
Hemşire çıktık ya. Arkadaş. Sevap çıkardı ya. Bebeğim olacak benim. Bebeğim. Bebeğim olacak ya.